Ya da boğuşacaksın bir anda etrafını saran dev dalgalarla.
Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var.
Dayı, şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı.
Bak yeğen, o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler.
Dayı.
Yeğen, burada senin yapacağın bir iş yok.
Nasıl yok? Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şeyi yoluna koyamıyorum.
Belki bir şey koyman gerekmiyor yeğen.
Gerekiyor dayı. Eyşan gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır.
Bak yeğen, yeğen. Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın, tir tir titriyordun. 3 gün, 5 gün o namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride, dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum, onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için. Odandan çıkman gerekmez. Otur öylece ve dinle. Dinleme bile. Sadece bekle. O zaman çıkar kılıcını kınından. Yeter bilediğin Ezel. Yeter. Kullan kılıcını.
Önce gerçeği öğreneceğim dayı. Önce Eyşan'dan gerçeği öğreneceğim.
Gerçek. Bazen gerçeği saklamak Ezel, sevdiğine merhamet etmektir.
Sevdiğine değil dayı. Kendine merhamet etmektir o.
Sana masumiyeti çocuk, sana masumiyeti ancak bittiği yerde anlatabilir. İnsanın üstünde eskiyen bir deridir masumiyeti. Zamanı geldiğinde ondan sıyrılmayı bilmek gerek.
Bilmezsen.
Bilmezsen, söküp atmazsan eğer, ayağından tutar gidemezsin. Bileğini büker vuramazsın. Gözünü sarar göremezsin.
Sen mi açtın abimin gözünü? Sen mi söyledin ona?
Abinden bahsetmiyoruz çocuk. Ömer'den bahsetmiyoruz. Senden bahsediyoruz.
Neyse. Ben seni sonra ararım. Arayabilirsen. Hoş geldin. Gece gece yüzmeye mi geldin? Dayı.
Masumiyeti öldürmek kolay. Şiddet masumiyeti öldürür.
<laughs> Şampuan getir. Şampuan getir. Yürü yürü şampuan getir. <laughs> Dayı. Dayı. Hadi dayı hadi. Beni yıkama. Beni vur dayı, beni vur. Hadi dayı hadi hadi. Bitti bitecek. Bitir dayı bitir.
Bırakın. Bırakın. Bizde verilen söz kanla mühürlenir kardeşim.
Hadi dayı. Öbür tarafta bekleyenim var. Kes artık kurdeleyi.
Verilen söz, sözü verenin canıyla tutulur. Boğazına dayalı şu bıçak, verilen sözün teminatıdır kardeş.
Ne oldu yani şimdi?
Ne olacak? Hı? Ezel'in teklifini kabul ediyorum.
Ne teklifi?
Boğazına dayadığım bıçağı çekmeye karşılık sen ayağıma getireceksin. Cengiz'i allayıp pullayıp içeri hapse göndereceksin. Unutma sözünü. Unutma.
Ulan Ezel. Ulan Ezel. Ulan Ezel.
Geç kaldım biraz dayı.
Yo yo, tam zamanında geldin. Pırlanta gibi gençler. Ama hikaye dinlemeye sabırları yok. Kitap okumaya hevesleri yok. Varsa yoksa kazanmak. Ama hayatlarını kazanmaya cesaretleri yok.
Garson bayağı üzmüş seni dayı.
Ne tam çıktık içeriden yeğen, ne de tam girdik bu şehre. Bunların sorularına benim cevaplar tutmuyor.
Yaşamak için bazen gözümüzü kapayacağız dayı. Ayak uyduracağız.
Bunların danslarına benim ayak uymuyor yeğen. Yeniler eskileri böyle ayıklıyor. Biz de böyle ayıkladık.
Biz kim?
Bana ilk kitabı kim verdi bilir misin yeğen? Bir çocuk. Uzattı kitabı, bak abi dedi. Senin yapacağın her şey bu kitapta daha önce yazılmış.
Bak o kitabı çok merak ettim.
Kitabın adı Sefiller. Böyle cilt cilt, kaya gibi. Biz o zamanlar daha kitabı ağırlığıyla ölçüyoruz.
Üstü kalsın.
Git ya çocuk işine dedim. Açtı bir sayfa okumaya başladı. Eğer ruhumuz karanlıkta kalırsa günahlar çıkar ortaya. Suçlu günahı işleyen değil, suçlu karanlığı getirendir.
Kim bu çocuk dayı? Tanıdığımız biri mi?
Ben bu çocuğa çok şey öğrettim. O da bana başka şeyler öğretti. Birlikte İstanbul'un altını üstüne getirdik. Ta ki yeneceğimiz, döveceğimiz kimse kalmayana kadar. Bir gün gazinoda oturuyoruz. Sağıma soluma bakıyorum böyle. Bana denk kimse kalmadı. Şöyle döveceğim, pençeleyeceğim, yeneceğim. Alacağım hiçbir şey kalmamış. Bu çocuğa baktım. Çocuğun baktığı yere baktım ve onun olan şeyi aldım.
İhanet mi ettin?
En son sahnede paçamı tuttu, kanlar içinde. Öldür beni dayı, öldür beni dedi. Sanki olacakların hepsini daha önceden biliyormuş gibi. Dayı, öldür beni dedi. Öldür beni, öldürmedim.
Niye? Dayı niye yaptın?
İnsan ruhu yeğen, niye bilmez.
Kim o adam?
Bu adam her şeyin sahibi Kenan Birkan.
Bana bir yol söyle. Öyle bir adama nasıl ulaşırım bana söyle dayı.
Böyle.
Kimsin lan sen?
Kenan Birkan benim öğrencimdi. Şimdi benim düşmanım. Bu iş ya teke tek yapılır ya da böyle.
Ne? Kimmiş?
Ne demek bir adam geldi? Kimin adamıymış?
Ne istiyorlarmış?
Nasıl adamlar?
İyi misin sen?
Dayının adamı.
Bir şey mi yaptılar?
Kim?
Dayı mı? Gittiler mi?
Ramiz Karaeski mi?
Oradalar mı hala?
Sakın kapıyı açma kimseye. Doğru söyle, bir şey
Nasıl birden
Kimse
yapmadılar değil mi?
geldiler?
merak etmesin. Kimsenin anasına bacısına bir şey olmayacak. Ama benden günah gitti. Benden günah gitti. Kenan Birkan'la beraber çalışan herkes benim düşmanımdır. Hadi afiyet olsun.
Tamam geleceğim ben.
Ne yaptık biz şimdi?
Oyuna ayak uydurduk ya. Bak bakalım ayağa kalkmayan telefonla konuşuyor mu? Kenan kardeşten davet bekliyoruz. Yarım kalan bir işin varsa tam zamanıdır. Herkes ikinci hayatı bir şans zanneder çocuk.
Değil miymiş?
Ama kimse arkadan vurulmaktan, diri diri gömülmekten bahsetmez.
Bunların hepsi benim mi başıma gelecek şimdi?
Bırakıp gidersen kendi hayatını çocuk. Yani herkes ikinci bir şans ister hayatta. Ama kimse bu harikulade hilenin arkasını çevirip bakmaz.
Ne varmış baba arkasında?
Onu bana değil kızım. Onu Ezel'e sor, Ali'ye, Eyşan'a, Cengiz'e sor. Kimse önceden söylemez. Ama ikinci hayata başlamak için ya dostlar çevirecek sana sırtını ya da sen dostlara. Aradığın şey o kitaplarda değil. Aradığın şeyi okuyarak bulamazsın. Sen de eksik olan şeyi gözlerinle tamamlayamazsın. Aradığın şeyi dünyada arayacaksın. Aradığın şeyi yüreğinle bulacaksın. Dünyadaki tüm kitaplar, tüm hesaplar, akıl oyunları, sayfalarca laflar sevginin yerini tutmaz.
Okuyarak öğreneceksin ama severek anlayacaksın. Kim ne derse desin, gene bana geldin yeğen. Yüreğinle baktığında bana, sana ihanet etmiş bir adam mı görüyorsun karşında, ha? Yukarıdakiler silahla öldürmez. O dünyada iki kelime fırlatırsın ortaya. Onlar büyür, onlar öldürür. Kelimeler yukarıdan aşağı doğru iner. En yukarıdaki iki kelime eder. En aşağıdakiler infaz eder. Hep böyle olur. Savaşlar böyle biter. Kanla, kavgayla değil. Yukarıdakiler rica eder, eskiler her şeyini kaybeder. Tamam ya, tamam hadi. Hoş geldin Tevo. Hatırımı sormaya mı geldin? Yoksa Ezel mi gönderdi, ha?
İkisi de dayı.
İyi, otur bakalım. Yeğenime güzel bir çay getir bakayım. Oo, ha, bak ne diyor şurada. Katip Çelebi.
Dayı bu şimdi geldi. Sana hizmet ettim diyor, para istiyor. Ne yaptın diyorum, ben seni korudum diyor. Ama ben istemedim ki.
Konuşma lan! Hoca sen bu işleri bilirsin. Ben bunu koruyacağım. Bu da bana ödeyecek.
Kimden koruyacaksın?
Büyük balıktan hoca. Büyük balık bunları ham diye yutar. Bilirsin sen onları.
Bilirim. Kardeşimiz haklı.
Etme Ramiz Bey.
Şimdilik ben vereceğim o parayı.
250 yeter mi?
Senin güzel hatırına abicim. Sağ olasın hocam. Aynı yolun yolcusuyuz. Sevdim ben bu racon işini.
Bir dakika. Şimdi sen o paranın 2 katını bana geri vereceksin.
Neden?
Koruma için güzel kardeşim. Korumazsam eğer büyük balık gelip seni yutar.
Büyük, büyük balık kim ya?
Büyük balık o benim işte. Hadi. Hadi. 500. 500. Al bakayım sen şunu.
Sağ ol dayı.
Bir daha seni buralarda görürsem ham ederim ona göre. Hadi gazla gazla hadi. Hadi. Ezel'e sakın bir şey söyleme. Ben çıkana kadar.
Nereden çıkana kadar değil?
Ramiz Bey.
Sizi biraz misafir edelim.
Boş ver iletmeyi. Boş ver bir şey iletmeyi sen. Yeniler akıllarıyla her şeyin hallolacağını sanır. Eskiler gönüllerini koymadan nokta koymazlar hiçbir şeye. Al. Al. Yeniler her şeyi başkasına yaptırır. Eskiler, benim kadar eskiler bilir kendilerinin neyi yapacağını.